Siktir lan diyordum. Hikaye hep buydu. Sümeyra. Şimdi hatırladım. Öyle bir anıydı bu da. Soya! Lan üç yüz Spartalı! Vay be, bak Soya da ilk izleyicilerimden. O da çok güzel bir anıdır. O da o ekiptendir. Endless Love falan. Oğlum bayağı hala, hala ilk gündeki adamlar var burada. Çok mutlu oluyorum lan. Bak bu adamlarla biz bir gece <clears throat> üç yüz kişiyken, yine anlatayım, ara ara anlatıyorum. Bunu tazelemek çok hoşuma gidiyor ve hem de vefa borcumu hep ödüyormuşum gibi hissediyorum. Bir yardım muhabbeti vardı. Detaylarına gerek yok. O da zaten chatimize gelip gidiyor. Bir hikaye dinledik. O hikayenin üstünden böyle bir şey hissettik kendimizi yani. Hani biz ne yapıyoruz burada, oyun oyun oynuyoruz. Ee, bir şeyler oldu o an. Hani kendi çabamızla bir şeyler toplamaya çalıştık. Evinden çıkanlar, A T M'ye gidenler, Feyza Kalp aynen. Oraya gidiyorlar, buraya gidiyorlar. Ulan donate'ler geliyor ama ya benim etim ne butum ne. üç yüz kişiyiz bak. üç yüz. Abi üç bin lira oldu beş. Yani neredeyse o hastalıkta kullanılacak olan bir dozu, hatta bir buçuk dozu, yanlış hatırlıyor olabilirim. Biz onu üç yüz kişi toplayabildik. Ana dedik lan ne oluyor, ama böyle artık çok duygusalız. Gece böyle saat üç falan ağlayacağız yani. Tribe girmişiz. Ve ben o gün o yayıncılıktan o kadar çok keyif aldım ki. Hani hiç şeyle falan ilgisi yoktu. Böyle para pul değildi. Sabah yediyi gördük. Doğru lan Kordi. Gece üçte başladı, yediyi gördük. Ge- gece oğlum ansızın bir videoyu izleyip oldu o gecenin bir vakti. Ve üç yüz kişiyle asla toplanamayacak bir parayı toplayabildik. O sırada işte soyyalar, havaalanında çalışanlar, herkes böyle bir yerde işte güvenlik görevlisi, bir yerde bilmem nesi, gece işi yapanlar ağırlıklı olarak. Maaşını yatıran vardı ya. Allah benim maaşım bin yedi yüz lira dedi, hepsini koydum amına korum dedi falan. Sonra gittik onu ertesi gün ilgili yerine yolladık. Çok mutlu oldular. Ben de çok mutlu oldum. Chat de çok mutlu oldu. O yüzden adı da üç yüz Spartalı kaldı. Soya da onlardan biri. O nickleri bazı unutmuş çünkü çok fazla atmışlardı onlar. Yani atıyorum on bin lira toplayabildiysek sallıyorum iki bin lirasını Soya atmıştır. Diğer bin yedi yüzünü bir arkadaş daha vardı. Gelse yazsa hatırlarım. Sen mümkün kıldın bunu, kendine gurur duy. Yok estağfurullah. Ben kılmadım abi. Ben aracıyım orada, hep beraberdik o. Benle ilgili bir şey değildi. Evet herkes ben gidiyorum A T M'ye diyorduk. Oğlum evinden gizli saklı çıkıp anasına babasına yakalanmadan A T M'ye gidenler vardı. A T M'nin başındayken çete yazı yazıyorlardı. A T M'deyiz. elli lira koydum. elli liraya yolladım. on lira geliyor. Abi ben babaannemin cebinden on lira çaldım. Onu gittim A T M'ye yatırdım. yedi lirasını yolluyorum. Ha, garip garip şeyler oldu şimdi. Detaylı gö- götümden atmayayım ama hep buna benzer hikayeler oluşmuştu o gece.
Ne günlermiş. Bu dediğim iki bin on dokuz var mı? iki bin on sekiz? iki bin on sekizdir. Sa- sanıyorum ki. Soya'nın takip ettiği günden anlarım diyeceğim de o bazen gidiyor geliyor. iki bin on sekizin başıydı abi. iki bin on sekizmiş. Vay be. iki bin on yedi değildir. Güzel günlerdi. Şimdi böyle bir şey yapıyorsun. Herif geliyor sana donate atıyor işte. O paraları cukkalayacak mısın şimdi falan gibi. Gerçi bunu realde de yaşadık bu tarz konuşmaları. Ee, konusuna şu an girmeye gerek yok ama o konulara bile farklı gözle bakmaya başladı insanlar. iki bin on sekiz değil, ben evli değildim o zaman. <laughs> Evlendim mi lan? <laughs> Wow, Allah mesut etsin. Keşke o zamanlar olsaydın, çok isterdim. E şimdi varsın kardeşim. Niye takılıyorsun ki? Yine birlikteyiz işte.